Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Japon yapıştırıcısı ile nasıl daha sağlam işler yaparız bunu göstereceğiz. Bu videoda gördüğünüz gibi normal karbonat ile yaptığım ve bir karışım ile yaptığımız bir yapıştırma tekniği var. Bu teknikte Japon yapıştırıcısı, bir adet kurşun kalem. Tabii ben Türkiye'de satılan en pahalı kalemi kullandım. Siz 3-5 liralık kalemlerle de yapabilirsiniz bu işi. Normal marketlerde satılan bir karbonat. Evet, işleme başlayalım arkadaşlar. Öncelikle kalemimizin içindeki kurşun kısmını çıkartmamız gerekiyor. Bunu bir maket bıçağı yardımıyla yapıyoruz. Bu işlemi yaparken lütfen eldiven kullanın. Çok dikkatli olun. Bu gibi şeylerde ben çok kaza atlatıyorum. Kendimi kesiyorum. Bunu siz yapmayın çünkü sizden kıymetli hiçbir şey yok. Bu kurşun kısmını çıkarttıktan sonra işlemimize devam edeceğiz. Evet, kurşun kısmını çıkardık. Gördüğünüz gibi kalemin içindeki siyah kısım. Bunu bir zımpara yardımıyla toz haline getiriyoruz. Evet, toz haline getirdik. Şimdi karışıma %50 %50 olmak üzere, yani bu kurşun tozu kadar bir karbonat eklemesi yapıyorum. Evet, karbonatımızı da aynı miktarda boşaltıyoruz. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi karbonat ve kurşun kalem tozunu iyice bir karıştıralım.
Evet, karıştırma bitti. Şimdi denemeye geçiyoruz. Evet, deneme yapacağımız şey vida ve plastiği birbirine yapıştıracağız. Bunun için bir vidaya normal karbonat, bir vidaya da bu yaptığımız karışım ile yapıştıracağız. Öncelikle yapıştıracağımız alanı zımpara ile zımparalıyoruz. Evet, iyice zımparaladıktan sonra bu vidalarımızı buraya yapıştıracağız. Evet, yapıştıracağımız vidaları da biraz zımparalıyoruz. Her ikisine de eşit miktarda işlem uyguluyorum. Çünkü bir deneme yapacağız. Herhangi bir yönteme haksızlık olmasın. Ben de bunu sizinle beraber deniyorum. Daha önce denememiştim. Evet, bu şekilde yapıştıracağız ve ayıracağız. Hangisi önce kopacak buna bakacağız. Öncelikle vidaları sadece yerinde durması için bir miktar Japon yapıştırıcısı ile yapıştıracağımız alana tutturuyoruz. Evet. Şimdi bir vidayı yaptığımız karışım ile biraz destekleyelim. Şimdi diğer vidayı karbonat ile destekleyeceğiz. Evet, buna da sadece karbonat koyuyoruz. Evet, karbonatı koyduktan sonra biraz Japon yapıştırıcısı ekleyeceğiz. Bu şekilde bir önceki vida kadar bir destekleme yapacağız buna da.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Bu işlem bu kadar. Şimdi bunu donmaya bırakıyoruz. Evet, yapacağımız bir sonraki test ise Sağlamlık testi olacak. Hem karbonat hem de bu karışımı bir ahşap üzerinde dondurarak matkapla deleceğiz. Hangisinin dayanıklı olduğunu göreceğiz. Bu arada yaptığım hareketler tam narkotik hareketler. Bunun karbonat olduğunu tekrardan belirtelim. Evet, bir tarafa karbonatı, bir tarafa da yaptığımız kurşun kalem tozunu ekleyeceğiz. Üstlerinden biraz düzeltiyoruz ki matkapla rahat delebilelim. Bunlara da yeteri miktarda Japon yapıştırıcısı sıkıyoruz. Bu işlemi yaparken kamerada görülmeyebilir ama hafiften bir duman çıkmakta. Bunu solumamanız gerek. Muhtemelen çok zehirli bir dumandır. Bu işlem aynı zamanda çok pis bir işlem. Kurşun kalem her yerimize bulaştı. Her tarafı kirletti. Bunu deniyoruz. Eğer çok aşırı derecede bir verim alamazsak kullanmayacağım. Ama deneyin sonunda tabii ki netleşir bunlar. Evet, yeteri miktarda Japon yapıştırıcımızı da döktük. Şimdi donmasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi eşit miktarda tepecikler oluştu. Hemen dondular, çok sertleştiler ama ben tabii iyice donması için biraz bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 30 dakika bekledim. Bu arada bazı işlerimi hallettim. Evet, şimdi iki vidayı karga burnuyla sıkacağız. Karga burnunu kullanmamın sebebi eşit miktarda yük binmesi. Evet arkadaşlar, deniyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sadece karbonat olan vida hemen çıktı. Diğerini biraz zorlayalım. Evet, gayet sert görünüyor. Yani o da belli bir yükten sonra çıktı. Ama karbonattan daha sağlam olduğu söylenebilir. Şimdi bir de matkap deneyi yapacağız. Bu metal delme ucu 3 milimlik. Önce karbonatı delelim. Evet, gayet kolay delindi. Ahşaba kadar gitti. Gevrek olduğu belli. Bir de yaptığımız karışımı deneyelim. Bu arada bastırma yapmıyorum. Tamamen matkabın ağırlığıyla deliyor.
Her ikisini de böyle deldim. Evet, bu gayet dayanıklı görünüyor. Hatta delemeyecek gibi bir hissiyat veriyor. Tabi bastırsak muhtemelen deler ama matkabın ağırlığıyla delmeyecek gibi duruyor. Gördüğünüz gibi bu ahşaba kadar gitti. Yalnız bunda fazla bir etki göremedim. Evet. Bu şekilde diğerinden çok çok sağlam görülüyor. Ama tabi bu yaptığımız iş, bunu birçok şeyde denemek lazım. Ama karbonatın daha gevrek ve kırılgan olduğu belli. Yani bu işlem başarılı gibi duruyor. Siz de deneyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bazı klişeler yapayım. YouTube klişeleri. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın gibi şeyler değil tabii ki. Yaşım 35 arkadaşlar. Hayat kısa. Zaman akıyor. Sadece anın tadını çıkarın.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?